Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Hülya Avşar ve Kaya Çilingiroğlu'nun kızları Zehra Çilingiroğlu babasıyla golf sahasından çekilen bir fotoğraf karesini paylaşarak üzerine şu notu düştü. Canım babacığım, yüzmek, golf oynamak, erken kalkmak, insanların elini sağlam sıkmak gerektiği, dürüstlük ve spor yapmanın önemi gibi şeyleri senden öğrendim. Kıyafetlere ve ayakkabılara olan sevgim de senin genetiğini almamdan kaynaklanıyor sanırım. Her zaman çok güzel kokuyorsun. Senin gibi mavi gözlü, sarışın, çilli bir babam olduğu için çok şanslıyım. Küçüklüğümde kilo vereceğim konusunda bana inandığın için teşekkür ederim. Seninle en çok yapmayı sevdiğim şeyler, birincisi golf oynamak, ikincisi tarih dersleri vermen ve seninle dünyayı sorgulamamız. Seni çok seviyorum. İyi ki babamsın.